Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, lol bebek açacağız arkadaşlar. Bunu daha bugün aldım. E, paketini maalesef açtım. Bakın kar küresi olmuş arkadaşlar. Kar küresiymiş aslında. Şimdi arkadaşlar ben bu paketle başlamaya istiyorum. Şu lol bebeğimiz herhalde. Bunu açmayacağım. Burada bir şey mi denk geldik? Bir şey çıktı arkadaşlar. Bir dakika. Oh. İçinde mi? Değil sanırım. Bakıyoruz. Bu tacımızı da şuraya koymak istiyorum. Kaybolmasın arkadaşlar. İyice içine gittiğinden emin olmalıyız. Tamam. Şimdi biliyorum keseceğim. İstediğim gibi bol bol keseceğim arkadaşlar. Ne çıkıyor? Aa, gelmiyor. Bir dakika, gelmiyor arkadaşlar. Gelmiyor. Ha, burada. Bakar mısınız şu an arkadaşlar? Arkadaşlar bu ne ya? İkinci tokayı bulduk. Bu nasıl bir şans? Bakayım elle de açılabiliyor muymuş bunlar arkadaşlar? Bakalım bir. El açılabiliyormuş. Tamam, makas ihtiyaç. Arkadaşlar ne çıkıyor? Bu ne? Arkadaşlar bu ne? Bu ne, bir fikriniz var mı arkadaşlar? Lol bebek de olabilir belki. Çünkü öyle lol bebekler oluyor biliyorsunuz arkadaşlar. Şundan açmak istiyorum. Bayağı dolu bir şeymiş. Oo. Gitti gitti gitti. Heh, burada. Bir an fırladı sandım. Tarak çıkıyor. Aa, çok güzel. Arkadaşlar hepsi pembe ve şu anlıkla gümüş yani. Gümüş gibi bir şey. Bir renk. Hepsi şu anda. Hepsi. Geri şifremizi şuraya koymak istiyorum arkadaşlar. Bu ne, bir fikriniz var mı? Ben hiç bilmedim yani. Bilmiyorum. Belki sonunda anlarız. Evet orada. Evet. Düşüyormuş. Düşüyor mu? Bir şey düşmüş mü? Arkadaşlar önlük mü bu? Ne ya?
Yere atalım karışmasın. Şimdi arkadaşlar şurada hissedebiliyorum. Şu anlıkla. Evet, burada arkadaşlar. Ne çıkıyor merak ediyorum ben. Oh, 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 oh. Bayağı şey bayağı. Biz X'de gösteriyorum. <gasps> Ayakkabı. Başka kalmış mı? Tamam. Son sürpriz paketimiz. Lol bebeğimizi sarmışsak. Evet, gerçekten o çıkacak bence. Evet, gerçekten o çıkıyor arkadaşlar. Bence yani. Size söyleyeyim. Bence o çıkacak. Evet arkadaşlar. Şimdi son olarak lol bebeğimizi açmaya geldik. Ve hemen sizi sabırsızlandırmıyorum. Ve şuradan makasımla yardım alacağım sanırım. Makasımla keseceğim. Dibinden kestim. Yırttım. Şuradan açabilirim miyim? Ve açtım arkadaşlar. Ne geliyor? <gasps> Yumuşacıksın sen. Arkadaşlar bu nasıl bir lol bebek? <gasps> Pofuduk pofuduk. Arkadaşlar böyle lol bebek hiç gör. O ne anne? Ya sanırım bunlar şey arkadaşlar, tüy. Tüy yapmışlar. <laughs> Ben bunları pofuduk pofuduk bir lol bebek sandım ama değilmiş. Çıkarmamız gerekiyor. Değişik bir lol bebekmiş arkadaşlar bunlar. Çok değişik gerçekten, daha önce hiç almamıştım. Çok değişik. Şu anda yani şok oldum. Yüz maskesi mi var bunun? <gasps> Çok güzel olmuş. Bu arkadaşlar böyle mi? Şurası çıkıyor sanırım. Evet. Arkadaşlar bunlar yara bandı. Evet, yara bandı bakın. Yani arkadaşlar bunlar nasıl çıkıyor böyle? Nasıl yapmışlar böyle? Çok zor. Gerçekten arkadaşlar çok zor. Üh. Şu kuyruğunu çıkarsam diyorum. Çıkaramıyorum diyecektim. Ve kuyruğunu da çıkardım. <gasps> Çiş yapabiliyor sanırım arkadaşlar. Deneriz. Onu da deneriz arkadaşlar. Şu an her tarafı yapış yapış arkadaşlar. Onu suya banyoya sokmak gerekiyor. Şimdi arkadaşlar giydirelim ve ne olacağını görelim.
Şunu şöyle yapmak zorundayım. Evet, böyle arkadaşlar. Nasıl olacak acaba? Patisiyle bu su, su şişesi herhalde. Evet, su şişesiymiş arkadaşlar. Şimdi herhangi bir su yok. Ve bu çıkabiliyor mu? Bilmiyorum. Görürüz. Herhalde bu buranın. Evet. Çok güzel bir şey bu. Tasma gibi. Ne bu artık? Neyse. Arkadaşlar şimdi hoppa, evet böyle yapacağız herhalde. Evet, böyle yapıyoruz arkadaşlar. Tarağını eline <laughs> veremiyoruz. Botlarını giydirelim. Şimdi şöyle giydireceğim herhalde. Arkadaşlar daha önce hiç giydirmemiştim bot. Yani zorlanıyorum. Nasıl giydirildiğini de şu an bilmediğim için zor oluyor. Hadi. Tamam, şimdi giydireceğiz. üç, iki, bir. Arkadaşlar ayakkabıları giydirdim. Annemden yardım aldım ve şimdi şu yara bantlarını elimin üstünden almak istiyorum. Çünkü gerçekten sinirimi bozuyorlar. Şimdi arkadaşlar bakın böyle botlarını giydirdik. Şöyle göstereyim. Merhaba diyor arkadaşlar bize. Merhaba diyor. Arkadaşlar bu suluğun açılmış şeklini bulmak istiyorum hemen. Bu suluk eminim ben. Arkadaşlar renk değiştiriyor mu diye bakmaya geldim. Doldurup bakıyoruz. Hiçbir değişiklik yok arkadaşlar şu an. Buz gibi bir suyumuz var şu anda, donuyor ellerim. Arkadaşlar biraz daha şöyle yapmam gerekecek. Bakalım değişiklik olacak mı? Deniyoruz. Bakalım. Değişiklik olacak. Biraz daha beyaz oldu arkadaşlar. Öyle bir renk değiştirme özelliği var sanırım. Biraz daha beyaz oldu. Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapacağımızı söylüyorsunuz. Arkadaşlar suyu buldum ve su doldurma yerini de buldum. Bunu açılıyor ama biraz zor. Ben nasıl açmıştım artık. Onunki gibi açacağız. Arkadaşlar Şuraya şöyle almaya çalışıyorum suyu. Biraz zor gözüküyor ki bu. Sanırım oldu. Siliyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Şu kapağı bırakmak istiyorum. Tamam, oluyor. Arkadaşlar, bir dakika. Arkadaşlar şu çıkacak gibi duruyordu ve ben de çıkardım. Şimdi arkadaşlar şişenin kapağını kapatacağım ve bir şey deneyeceğim. Şimdi arkadaşlar bir şey deniyoruz. Şurayı suyunu içemedi artık. Ağlıyor arkadaşlar. Çiş yapıyor mu? Çiş yapıyor mu? Çiş yapıyor mu? Bir dakika arkadaşlar. İçinde kaldı. Ama yumuşacık olmuş. Sıkıyorum. Evet arkadaşlar çiş yapıyor. Ve ağlıyor. Hem çiş yapıyor hem ağlıyor. Arkadaşlar hoşça kalın. Bugünlük bu kadar.